Herkese selam. Bugün birazcık daha farklı bir video ile karşınızdayım. Ben şu anda Çin'e tekrar geri döndüm. Ve bu videoda da size aslında Türkiye'de yaptığım kış alışverişinden bahsedeceğim çoğunlukla. Ama aynı zamanda burada neleri bulamıyorum ya da Çin'e gelirken neleri getirdim yanımda, bunlardan da bahsetmek istiyorum. O yüzden getirdiğim birkaç şeyi de göstereceğim ama bir seyahat çantamda ne var videosu olmayacak. Çünkü valizdeki şeylerin neredeyse 1/4'ünü bile göstermeyeceğim, yani öyle söyleyeyim. Bir an önce başlamak istiyorum. Öncelikle ben Türkiye'ye Ocak'ta gittim ve Şubat'ta döndüm. Sadece bir ay kaldım ve gittiğim zaman kış sonuydu. Tüm mağazalarda sezon sonu indirimi vardı. Yani o yüzden çok iyi bir döneme denk gelmiş oldum. Aldığım her şeyde neredeyse %50, hatta %50'den de fazla indirim vardı. Böyle bir video çekeyim. Hem aldığım şeyleri size göstereyim. Nereden aldım onları söyleyeyim. Hem de birazcık sohbet etmiş olalım. Size de hem yararı olsun. Eğer beğendiğiniz bir şey varsa siz de gidip alabilin diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle ben bunu Taurus AVM'den aldım. Mango'dan aldım. Yani ya 19.90'dı ya da 22-23 mü öyle bir şeydi ama indirimden aldım bunu. Aslında atkı gibi bir şey. Ama böyle renk geçişleri olan böyle hoş bir şey. Tersini tutuyorum şu an. Yo, düz. Simli hatları da var, yani böyle altın sarısı hatları da var. Şöyle Çin Dağı'nın iklimi gerçekten Türkiye'ye göre çok soğuk. Çin coğrafi olarak Rusya taraflarına daha yakın. O yüzden oralardan böyle öyle bir rüzgar esiyor ki yani ben Ankara, doğma büyüme Ankaralıyım. Böyle bir soğuk yok. Yani Ankara'da mesela ben hiç bu kadar üşüdüğümü hatırlamıyorum. Şalın içinden gerçekten benim kulaklarım üşüyor ki böyle bir şey hiç başıma gelmedi. Yani hiç hayatımda bu kadar üşüdüğümü hatırlamıyorum. Pekin Çin Dağı'dan daha soğuk. O yüzden ben bunu atkı gibi değil de hani şal olarak takmak için aldım. Ama havalar birazcık ısınırsa böyle bunu şey yapabilirim. Krem bir şal takarım. Üzerine bunu atkı gibi şey yaparım. O zaman da böyle kombin gibi olur. Ondan sonra bunlar Setrems'ten. Bunu annem almış bize, yani hani ya bana ya kızlara diye. Ama ben gidip tabii ki bunlara dedim ki anne bunlar çok güzelmiş. Bu senin bana hediyen olsun dedim ve annemden bunları aldım. Yani belki birazcık takarım, ondan sonra Türkiye'ye geri götürürüm. O da olabilir. Bir kiremit rengi var, bir de böyle mavi rengi var. Başta çok güzel böyle spor duruyor. Özellikle bu mesela kotlarla, beyazla çok güzel olur. Bu da mesela kremle, daha böyle toprak tonlarıyla çok güzel olur. İndirimdeymiş bunlar da, yani annem öyle söyledi. Ne kadar bilmiyorum ama her yerde indirim vardı gençler. Ondan sonra ben bunu aldım. Defacto'dan aldım bunu. Evet. 9.99'a almışım. Birazcık pijamaya benziyor farkındayım ama üzerine pijama yazmıyor sonuçta. Yani hani hafif bir kombinle bence giyilebilir. My name is Corn, unicorn yazıyor üstünde de. Ya ben böyle şeyleri seviyorum açıkçası. Bence birazcık böyle şirin, hoş duruyor, minnoşlu duruyor. Beyaz pantolonla, böyle şu renk bir şalla, siyah şalla, gri şalla olabilir. Bir de bu tarz üstlerde genellikle hep kısa kollu oluyor ya da Şu gövde kısmı çok kısa oluyor. O yüzden ben onları alamıyorum ve böyle birazcık daha uzun bulduğum zaman ya da daha böyle bol şeyler bulduğum zaman hemen alıyorum. Bir şey daha aldım Defacto'dan, o da bu. Bunu da 13.99'a almıştım. Normal birazcık daha basic bir şey bu. Defacto'dan bu kadar. Alsiva'dan ben böyle bir kazak aldım. Şuralarında tahta düğmeleri var. Böyle kiremit rengi ve şurasında aslında böyle mesela burası böyle dokunmuş. Burası böyle modelli. Sonra burası tekrar böyle dokunmuş. Böyle dokunmasında da böyle birazcık farklılıklar var yani. Ben ona bakıyorum. Alt kısmında da böyle bir şerit kısmı var. Gerçekten hoş duran bir kazak. Sıcak böyle kış tonlarında diye düşündüm. Gömlek aldım. Bu arada ben o kazağı 19.99'a aldım. Yine Alsiva'dan ben böyle bir gömlek aldım. Gri, böyle bayağı uzun. Neredeyse dizimin altına gelen bir gömlek. Evet, neredeyse değil, öyle. Bir dakika ya. <laughs> Bu şeyle şununla olur. Şununla da olur. Evet, hakikaten olur. Şimdi şöyle bir kamerada bakınca kaça almışım? 39'a almışım. Kaçtan düşmüş bu? 59'dan düşmüş. Evet. %50 değilmiş bu ama olsun, yine bu da indirimliymiş yani. Ben şöyle bir kazak aldım. Bunu Madame Moss'tan aldım ben. Kazak alırken çok fazla bilemiyorsunuz. Bazen böyle üstünüze çok yapışıyor gibi duruyor. Ve bence öyle kazaklardansa böyle kışın birazcık daha dökümlü kazaklar daha hoş duruyor. Bu da böyle çok fazla üste yapışmayan koyu mor gibi, yani çok tok duruyor aslında. Bu kazağın bir de ben kırmızısından aldım. Birazcık daha uzun gibi, yani biraz daha uzun gibi ona göre. Ben çok beğendim. Bu kazağı ve diğerini ben 19.99 aldım. Kazak konusunda aslında internete çok güvenemiyorum ben. Ben burada biliyorsunuz ki kıyafetlerimin çoğunu Taobao'dan alıyorum. Çin'de Taobao tıpkı AliExpress gibi bir internet sitesi ama mesela iki tane kazak almıştım. İkisi de görselde göründüğünden daha ince geldi. O yüzden hazır Türkiye'de indirim varken kazak alıp da gelmek istedim. Bu arada ben valizim neredeyse boş gitmiştim. Valizimde sadece annemlere aldığım hediyeler vardı. Onun dışında hiçbir kıyafet yoktu. Bir ay boyunca ablamların dolabından falan giyindim. Yerimde varken, hiçbir şey götürmemişken oradan alışveriş yapıp getireyim istedim. Bu kazaklar böyle ucuz ama şey değil, ince değil. Gerçekten kalın, böyle yünlü. Madamemoss'a bakabilirsiniz. Yine bu da birazcık eşofman üstüne benziyor ama gri çizgilerinin olması. Aynı zamanda bu çizgiler böyle kollarında da var. Ve kollarında da aynı zamanda böyle birazcık daha böyle bürümcük var yani. O da hoşuma gitti. Dizimin altına geliyor ve bel kısmında bir tane dikişi var. Yani o da benim için aslında önemli. Çünkü bu tarz üstler normalde dikişsiz oluyor. Böyle dümdüz oluyor. O da benim hiç hoşuma gitmiyor ama bele oturuyor, öyle iniyor gibi. Gerçekten bu çok hoşuma gitti. Sadece bir tane kalmıştı ve 50 TL'ye aldım bunu da. Çin Seddi'ne çıktığım günü biliyorsunuz. Benim ayağımda beyaz spor ayakkabılarım vardı. Ve indikten bir iki saat sonra fark ettim ki benim ayakkabılarım böyle Çatlamış. Yani ayakkabılarım ikisinin de tabanı böyle yarılmış. Çok garip. Ve duydum ki aslında soğuktan oluyormuş ve o yüzden benim beyaz ayakkabılarım pert. O yüzden ben de ayakkabı aldım. Bunları Flo'dan aldım. Üzerinde BB yazıyor. Bilmeyenleriniz için benim iki tane ismim var. Betül, Büşra. Büşra'yı kullanmıyorum. Betül'ü kullanıyorum ama iki ismim de B ile başladığı için arkadaşlarım bana BB, Bebe ya da Baby diyorlar. Bu Türkiye'deki arkadaşlarım da söylüyor, buradaki arkadaşlarım da söylüyor. Bu da bu ayakkabıyı alma nedenlerimden bir tanesiydi ve gerçekten çok beğendim bunu. Çok rahat, böyle ayağı tam sarıyor, çok güzel duruyor. Bu ayakkabıyı da 100 TL'ye aldım. Flo'dan aldım yine. Acity Flo'dan. Bence diğer Flo'larda da bulabilirsiniz. Şimdi bu kış alışverişinin en favori parçasına geçiyorum. Hazır mısınız? Manto aldım. Şöyle. Şimdi Çin Seddi'ne gittiğim gün aynı şekilde hani ayakkabılarım yırtıldı diyordum ya, benim mantom da yırtıldı. Mantomun bu dikiş kısımları sadece 2-3 ay giydiğim bir mantoydu yani ve düşünün soğuktan yırtıldı. Ve şöyle söyleyeyim, o videodaki gibi üzerimdeki mesela siyah kaşa manto gibi mantolar burada hiçbir anlamı yok. Onlar tamamen burada şey gibi oluyor, yani hırka gibi oluyor. O mantoyu mesela ben çıkarıyorum, kollarım üşümüş böyle. Yani anladınız mı? Manto hiçbir şekilde beni tutmuyor. Ya da Çin'de mesela eldiven var elimde. Yüzümde atkı var, yani atkı asla aşağı inmiyor. Ama mesela eldiveni bir çıkarıyorum, ellerim hala soğuk. Yani gerçekten buranın iklimi çok soğuk. O yüzden burada o kaşa manto beni asla kurtarmıyor. Çin Seddi'ne gittiğim zaman da yırtılınca dedim ki tamam, zaten alacaktım. Kesinlikle alıp öyle döneyim dedim. Markası Kameya'ymış ve şöyle şişme manto gerçekten sizi çok iyi tutuyor. Şişme mantoları da ben kolay kolay beğenemiyorum. Biz annemle çok fazla baktık şişme manto ama Türkiye'deki mantolar hep böyle birbirinin aynısı. Mantolar nasıl biliyor musunuz? Düz mesela, tek renk, hiçbir belinde kuşağı bir şey yok. Böyle dümdüz inen ve kapşonu var. Kapşonun burasında tüy var. Gittim geldim gittim geldim biz Asya'da olduğumuz gün boyunca ve en son dedim ki tamam, ben bunu alıyorum. Bu mantoyu size bir tanıtmak istiyorum. Öncelikle bunun böyle etek kısmında şöyle 5 tane zımbası var. Bu benim için yine güzel bir ayrıntı. Yani böyle yandan durduğum zaman mesela bunun hepsini kapatmıyorum. Hoş duruyor. Mesela yürüdüğüm zaman böyle hoş duruyor. Burasında kırmızı gülleri var. Sağ tarafında var. Aynı zamanda buranın arkasında var. İç astarı da kırmızı. Benim tarzımı zaten zamanla göreceksiniz. Birazcık daha farklı parçalara elim gidiyor. Özellikle çantalarda çok geçerli. Mesela benim çantalarım daha farklıdır. Çok fazla insanda göremeyeceğiniz çantalardadır. Çantada böyle çok farklı bir şey yapıyorum. İşte bu da benim o Kilit parçam, yani farklılaştırdığım şey benim için bu oldu. İnternet sitesinde ben bunu buldum. 520 TL yazıyor ama ben bunu indirimden sadece 150 TL'ye aldım. O yüzden bu mantoyu çok sevdim. Ondan sonra bulamadığım şeylere geçmek istiyorum. Bunlar tabii ki de yiyeceklerden oluşuyor. Çin'de peynir, zeytin bulma gibi bir şansım benim çok fazla olmuyor. Peynir var ama bulduğum peynir bu üçgen simit peyniri dediğimiz peynirlerden. Ama o da gerçekten çok pahalı. Şunlardan hatta göstereyim. Üzerinde inek resmi olanlarından var ama o da mesela burada 25 yene satılıyor. Şu anki kura göre çevirdiğim zaman o da 20 TL oluyor ve gerçekten hani çok fazla bir rakam. Yani sonuçta bunun içinde kaç tane var? 8 tane falan var. Ve valizimde yer varken de ben tabii ki olabildiğince peynir, zeytin <laughs> getirdim. Kahvaltılık bir şeyler getirdim. Onları göstereyim. Öncelikle ben bu peynirden aldım. Bundan 2 paket aldım. Tulum peyniri aldım. Bu arada bunları böyle hani getirip hunharca yemiyorum. Bunlar bana böyle bayağı gidiyor. Çünkü hani kıymetli olduğu için benim için her gün böyle hani azar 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 yiyorum. Bunlar beni aslında bayağı götüren şeyler. Böyle tulum peyniri aldım. Kaşar peyniri aldım. Bundan da 2 paket aldım. Ben Çin'den salam almak istesem %99.9'unun içinde domuz eti olduğu için tabii ki burada salam yemiyorum. Böyle Macar salam aldım. Bundan 2 <laughs> tane aldım yine. Sucuk aldım. Kangal sucuk aldım. Bir de böyle siyah zeytin, kerem peyniri aldım. Aslında ben labne alacaktım ama labne kerem peynire göre birazcık daha böyle hafif sulu gibi. O yüzden hani valize akma ihtimali olduğu için aslında ben kerem peynirden aldım. 2 tane aldım bunu, Bim'den aldım. Bu arada Çin'de en çok özlediğim şey gerçekten Bim olabilir. Çünkü Çin'de marketler çok pahalı. Bim'in kıymetini bilin arkadaşlar. <laughs> Benim cildim burada hava kirliliğinden dolayı bozuldu. Bunun bir nedeni de buradaki ürünleri kullanmam olabilir. Atıyorum ben yıllardır Clean and Clear kullanıyorum ama burada Çin'de Clean and Clear yok. Asla yok. O da mesela cildime kötü gelmiş olabilir yani. Bu da bir seçenek. Buradaki o ürünler belki de hani Çinli insanların yüz tipine göredir. Daha çok mesela onlara göre üretilmiştir. Sonuçta ben yabancıyım yani. Cilt tipim Çinlilere göre tabii ki daha farklı. O yüzden bana böyle kötü gelmiş olabilir diye düşünerek Rosense'in ürünlerini patlattım. Rosense'in böyle temizleme sütünü aldım. Çok güzel kokuyor bu. Çok memnun kaldım bundan. Ve içinde de bayağı bir şey var. Gül yağı, jojoba yağı, E vitamini, salatalık, yulaf özü. Kokusu da gerçekten böyle hani çok şey doğal bir kokusu var. Rosense ürünleri zaten neredeyse doğal. Rosense'in gül suyunu aldım. Bu daha çok tonik olarak kullanmak için. Ve Rosense'in maskesini aldım.
Sivilce izleri için de aslında keçi sütü sabunu almaya Aktar'a gitmiştim ve oradaki amca da bana dedi ki eşek sütü sabunu ister misin? Aslında o daha iyi gelir dedi. Ben başta amca şaka yapıyor zannetmiştim ama eşek sütü sabunu diye bir şey gerçekten varmış. Hatta üzerinde eşek emojisi bile var. Bundan 2 tane aldım. Eşek sütü kremi aldım. Biraz gece kremi gibi. Mesela yüzünüzü gece bununla yıkıyorsunuz. Ondan sonra bu kremi sürüp uyuyorsunuz. Ve çok fazla ilaç getirdim. Parol, Minoset ve Aferin. Bunlardan her birinden 2 kutu getirdim. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu videodan sonra bir tane soru cevap videosu gelecek. Bir tane de Çin'de eğitim, yurt dışında eğitim, sinolojiyi tavsiye eder miyim? Çince ve İngilizce ile ilgili, dil geçmişimle ilgili, nasıl geliştirdiğimle ilgili bir video olacak. Bu iki videoyu zaten ben size söz vermiştim. Çünkü bunlarla ilgili çok fazla soru geliyor. Zaman sıralamasına göre bu videoyu daha önce çekeyim istedim. Ama umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir diyorum. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.